Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd. Evet kardeşler, ilmi habes dedik. Yani fikir noktasında insanların fikrini bozan, düşüncesini bozan, akidesini bozan bilgileri insanların kafasına, batılı insanların kafasına yerleştirmek, bidatları yerleştirmek. İnsanların işte fal oklar bakması, bunlar için kanallar kurmaları. Bunlar için icabında telefonla arıyorsun, diyorsun ki benim şu burcum var. Gazete küpürlerinde neler var? Ee, işte burçlar. Burçlara göre kendin hangi burçtansın, senin geleceğin nasıl olacak? Subhanallah. İnna Allah indehu ilmus sa'a ve yunezzilul gayf ve ya'lemu ma fil arham ve ma tedri nefsun mâzâ teksibu gada ve ma tedri nefsun bi eyyi ardın temut. İnnallâhu alimun habir. Gaybı bilen sadece Allah Azze ve Celle'dir. Kıyametin bilgisi sadece ondadır. Yağmuru indiren odur. Rahimlerde ne var? Sadece o bilir. İnsan yarın ne yapacak? Sadece bilen Allah Azze ve Celle'dir. Ve baş, kim nerede ölecek? Onu sadece Allah Azze ve Celle bilir. Hiçbir kimse bilmez buyuruyor Allah Azze ve Celle. <clears throat> Tabi hadis-i şerife baktığımızda hadis-i şerif korkutucu anlamda bir ifadedir. Enehlik ve fînâ salihûn. İçimizde salih olan insanlar varken biz helak mı olacağız? Naam izâ kesural habes. Evet, pislikler çoksa. Bugün pislikler mi çok yoksa temiz olan şeyler mi fazladır? Evet, pislikler çoktur. Ve bunlar helak olma sebepleridir. İçimizde salih insanlar olsa istediğin kadar teheccüd ibadetine kalk, istediğin kadar Kur'an oku, istediğin kadar kendin ilim öğren. Toplumu ıslah etmeye yanaşmadığımız sürece bunlara gelecek olan beladan hepimiz e, istifade edeceğiz. Ama kötü bir istifade. Rabbim hepimizi bundan muhafaza eylesin. Ayet-i kerimede Rabbimizin belirttiği etûlikuna bimâ fe'ale sufâ'u minnâ. Beyinsizlerden dolayı ya Rabbi sen bizi helak mı edeceksin? Rabbim toplu beladan, toplu helak olmadan, musibetlerden hepimizi korusun. Rabbim Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Allah Azze ve Celle'nin belasından korkun, fitnesinden korkun. Geldiği zaman özel insanlara gelmez. Herkese birden gelir. Öyle değil mi? Deprem geldiğinde çocuğu da gitti, bebeği de gitti, yaşlısı da gitti, salih olanları da gitti, en azgın olanları da gitti veya çok ciddi sakatlanmalar oldu, imkanlarından mahrum olmalar vesaire. Birçok sıkıntılar gerçekleşti. Bunlar neden? İşte habet, اِذَا كَثُرَ الْخَبَث, pislikler olduğunda. Ama topluma neyi öğrettiler? Her bir sıkıntı olduğunda işte buranın jeolojik bir takım sorunları vardır. Ondan dolayı burası deprem bölgesidir. Ondan dolayı bu olmuştur. İşte taş yağsa yine insanlar bir sebep bulacaktır. İşte, e, ha, işte gök delindi, güneş delindi. Herkes bir şeyler diyor ama Allah Azze ve Celle biz e, isyan ettik diyen yok.
Toplumda habes çok oldu. Allah Azze ve Celle Kur'an'da birçok yerde kavimlerin nasıl helak olduğundan bahsediyor. Ya bu toplumun hepsi sorsan Müslümanız diyen insanlar, yüzde doksan dokuzu Müslümanız diyen insanlar. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِ. Kur'an'a baksınlar. Biz insanları işledikleri günahlar sebebiyle helak ettik. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا. Biz onlardan başına taş yağdırdığımız topluluklar var, taş yağdırarak onları helak ettik. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ. Sayha ile, ses ile, gürültü ile helak ettiklerimiz var. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا. Onlardan denizde boğduklarımız var. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ. Onlardan yerin dibine batırdığımız var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamet günü hasf, mesh ve kazf artacaktır buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Hasf nedir? Yerin yarılıp insanların yerin dibine geçmesi, binaların, her tarafın yerlerin bozulması. Yer yarılacak, çatlayacak, insanlar bir anda yerin içerisine girecek, yer o insanları yutacak. Rabbimize muhafaza etsin. Hasf ve mesh olacak. Mesh insanların sureti değişecek. Maymun şekline, domuz şekline dönmesi. Önceki halinden çok daha kötü hallere dönmesi. Çünkü İnsanın işlemiş oldukları salih amel insanın yüzünde nura sebeptir. İşlemiş olduğu günahlar da yüzünün şeklinin değişme sebebidir. Mesh olacak. Yüzlerinin şekli değişecek onların. Ve kazf olacak. Gökten taş yağmalar olacak buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Helak olma şekillerinden biri de budur. <clears throat> Hadis-i şerifte umumi bir helaktan bahsediliyor. Dediğimiz gibi habes mi, pis olanlar mı çoğunluktadır yoksa temiz olan şeyler mi çoğunluktadır? Elbette ki habes. Açılıp saçılma mı daha çok yoksa e, kapanma mı daha çok? Yani e, işte biz düzgün bir şekilde ıslah etmediğimizden mayolu resimleri bile koskocaman bir şekilde asıyorlar. Yani tamamen çıplak olduğu zaman mı ayıp olacak bunlar? Öyle bir anormal bir ortamda bir yanda cami, ezan okunuyor, beş vakit ezan, bir yandan da öyle müstehcen resimlerin konması. Ennehliku fînâ salihûn. İçimizde salihler varken helak mı olacağız? Naam izâ kefüral habef. Evet, pislikler arttığı zaman. Böyle şeylere bir şey söylediğin zaman insanlar ne diyor? Ya onların kendi hali, bizi ne ilgilendirir, istediğini yapsın. İşte kapalı da var, açığı da var. Bizi hiçbiri de karışamayız derler. Biz çünkü kendi dünyevi işlerimizi düzeltme çabasında olduğumuzdan ne kendimizi ıslah ettik ne de başkalarını ıslah ettik. Rabbim bize muhafaza eylesin. <clears throat> Tabii başa bela, musibet geldiği zaman hani derler ya, yaşın kurunun yanında yaş da yanar. Aynen o şekilde toplu bir şekilde bela gelir. Mümine de gelir, münafığa da gelir, muhalif olana da gelir, o münkere ses çıkartmayan muvafık olana da gelir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kullu ümmeti muafen illel mücahirin. Benim ümmetim affedilmiştir ancak mücahir olanlar hariç. Yani açıktan günah işleyenler hariç. Kanallarda açıkça faiz reklamları, faiz teşvik reklamları. Ve inne minel mücahareti en ya'mele raculu bil-leyli amelen. Kimisinin yapmış olduğu açık günahlardan birisi şudur. Adam geceleyin günah işler, kimsenin görmediği bir ortamda. ثُمَّ يُصْبِحُ وَقَدْ سَتَرَهُ اللّٰهُ عَلَيْهِ. Sonra sabahladığında Allah Azze ve Celle onu örttüydü. Kimse bilmiyordu. Fekul sabahleyin insanlar der ki ya fulan amiltul barihate keza ve keza. Ey falanca, biliyor musun ben dün gece şöyle şöyle günahlar işledim. Şunu yaptım, bunu yaptım. Vakat bate yesturuhu rabbuhu. Allah Azze ve Celle onu örttüydü. Yusbihu ve yekşifu sitrallahu aleyh. Allah Azze ve Celle'nin gizlemiş olduğu şeyi insanlara açar oldu. Ömer bin Abdülaziz'den aktarılır. O şöyle der. Önceden denirdi ki اِنَّ اللّٰهَ لَيُعَذِّبُ الْعَامَّةَ بِذَنْبِ الْخَاصَّةِ. Allah Azze ve Celle özel insanların yapmış olduğu günahtan dolayı toplumu azap etmez. Bu şu anlamdadır. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir kimse kimsenin günahını üstlenmez anlamındadır der. Ve وَلَكِنْ اِذَا عُمِلَ الْمُنْكَرُ جِهَارًا. Ancak bir münker açıkça işleniyor. يَقْتَضِي اَنِّ الْمُجَارَةِ بِالْمُنْكَرِ. Açıktan işlendiğinde ne gerekir? Ona karşı çıkmak gerekir. Minel ukubeti meziyete ma leyse lil istitar bihi. Gizli olanda yoktur ama açık olanda münkere karşı çıkılması icabında cezalandırılması gerekir. Adam şimdi başka yerdeki münkere karşı çıkmayı bırak, evindeki münkere ses çıkartmıyor. Kendi sabah namazını kılıyor, icabında teheccüdünü kılıyor, çocuğu namaz kılmıyor. Ya öğrenir daha, yapar daha, merak etme ben de öyleydim falan. Öyle değil ki bu iş. Sen bir yerde münker gördüysen ona karşı çıkacaksın. Men ra minkum münkeran felyugayyiru biyedihi. Sen çocuğun üzerine çobansın. Kullukum ra'in ve kullukum mesulun an ra'iyyeti. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüzden mesulsünüz. Sizden herhangi biri bir münker gördüğü zaman ona karşı çıksın. Eliyle karşı çıksın. Ona gücü yetmezse diliyle karşı çıksın. Ona da gücü yetmezse dili, kalbiyle buğz etsin. O da imanın en zayıf noktasıdır. Onda sadece Allah Azze ve Celle bilir. Zahirden hiçbir kimse bilmez. Zahirden ses çıkartmayan ne zannederler? Münkere razı anlamı ortaya çıkar. <clears throat> İlla en yekunel münker. Ve zâlike ennehum kulluhum asûne min min amilin lil münker. Münkeri işleyen ile münkere karşı çıkmayan herkes asidir.
Münker ile, münker işleyen ile münkere karşı çıkmayan herkes asidir. Muvatta'nın Şerh-i Muntaka'da El-Baci bunu bu şekilde açıklamaktadır. وَتَارِكِ لِنَهْيِ عَنْهُ. Onu nehyetmediği için o da asidir. وَالتَّغْيِرَ عَلَى فَاعِلِهِ. Onu işleyen kişiyi değiştirmediğinden dolayı. İlla en yekûnel munkiru lehu mustad'afen. Ancak ona karşı çıkacak kişi müstazaf, güçsüz ise, la yakdiru ala şeyin, hiçbir şey güç yetmiyorsa, feyunkir bi kalbi, kalbiyle buğz eder. Fein asabehu ma asabehum. Eğer o topluma gelen bela onun başına da gelirse, demek ki adamın gücü yetmediği zaman karşı çıkmaya gücü yetmiyorsa topluma bela geldiğinde ona da gelir. Kalbine istediğin kadar buğz et. Kalbinle buğz eden insana da bela gelir. Fein asabehu ma asabehum. Eğer o topluma gelen bela onun başına da gelirse. Demiyor ki burada Allah Azze ve Celle onu korur, onu himaye eder. Yok. Onların başına gelen musibet ona da gelirse kâne bizâlike kefareten. O onun günahlarına kefaret olur. O musibet ona da geldiğinde ve huşra ala niyetihi, ahirette ancak niyetiyle haşr olur. Aynen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, yagzu ceyşünül Ka'bete. Bir toplum Kabe'yi yıkmak için yola çıkacaklar. Ve izâ kânû bi beydâ'in minel ard. Onlar Beyda denilen yere geldiklerinde yuhsefu bi evvelihim ve ahirihim. Onlar başından sonuna hepsi helak olacaktır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemiz sorar, der ki ey Allah'ın Resulü, o insanların içerisinde tacir olan var, başka bir niyetle gidenler var, onlardan olmayanlar da var. Aleyhissalatü vesselam yine buyuruyor ki yuhsefu bi evvelihim ve ahirihim. Evet, başından sonra hepsi helak olurlar. Thümme yu'afûne alâ niyetim. Daha sonra onlar niyetlerine göre haşrolurlar. Bu hadis-i şerif Ayşe radıyallahu anh'dan gelen hadis-i şerif birçok farklı rivayetlerle gelmiştir. Ama hepsinin ortak manası budur. Yani hepsi birden helak olur. Adam Kabe'yi yıkmaya gitmiyor ama Kabe'yi yıkmak için gidenlerin içerisinde o da Kabe'ye gidiyor. Gayesi Kabe'ye gitmek. Onların içerisinde bulunduğundan Allah Azze ve Celle o topluma bela vermek istediğinde onlarla beraber ona bela verir. Toplum o derecede günah işleyen e, insanlar haline gelmiş, şirke, küfre, riddete gir hale gelmiş ki adam sana kendi küfrünü savunmak için Kur'an'dan ayet bile getiriyor. Diyor ki فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Allah Azze ve Celle Kur'an'da değil mi? Dileyen inkar etsin, dileyen kafir olsun. Sana ne bak gördün mü Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor. Bu o değil ki. Bu tehdit manasındadır. İstersen yap, istersen yapma. E yapma da bir göreyim bakayım dersin ya. İşte o anlamda tehdittir. Kur'an'da böyle ayet-i kerimeler çok. İ'melû mâ şi'tum innehu bimâ ta'melûne basîr.
Dilediğinizi yapın. Allah Azze ve Celle yaptıklarınızı görendir. Hepsi femen ya'mel mithqale zerretin hayran yara ve men ya'mel mithqale zerretin şerran yara. Zerre miskali hayır işleyen de karşılığını görecek. Zerre miskali kötülük yapan da karşılığını muhakkak ki görecektir. O ayetin devamında da dileyen iman etsin, dile inkar etsin. Bu ayeti adam dile getirirse deriz ki ona ayetin devamını bir okusana. İnna a'tedna liz-zalimine naran hata bihim suradikuha. Onları çepeçevre kuşatacak bir ateşi biz zalimler için hazırlamışızdır. Onlar kafir olurlarsa biz onlar için, o zalimler için etrafını çepeçevre kuşatacak azabı hazırlamışızdır. Bununla ilgili birçok ayet-i kerimeler var, birçok hadis-i şerifler var. Onları nasip olursa bir dahaki derslerimizde de anlatırız inşallah. Rabbim Azze ve Celle emri bil maruf nehy anil münkeri terk eden insanlardan eylemesin. Emri bil maruf nehy anil münkeri yapıp ıslah eden insanlardan olmayı bizlere nasip eylesin. Yani küçük ve basit, değersiz işlerle meşgul olanlar değil, daha değerli, Rabbimizin katında değerli olan meselelerle uğraşmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle İsrailoğullarına lanet ettiğinde onlardan Kur'an'da bahsederken kânû lâ tenâhevne an münkerin fe'alû. Onlar işlemiş oldukları münkere karşı çıkmazlar da onlar ne kadar kötü işler yaptılar buyuruyor. Rabbim Azze ve Celle kendisinin rızasına muvafık hareket edenlerden eylesin. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve akimus.